Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikteyiz. Bugün sizinle birlikte bisiklet oynuyoruz yani. Bisikletten parkurlara geçmeye çalışacağız. Ben bunu seri yapmadım. Dedim ki bir çekeyim. Bir göz atın dedim. Sonra nasılsa böyle bir video çekeyim dedim. Gördüğünüz gibi biraz geliştim biraz. Yani çok değil. Şu çok hızlı değil arkadaşlar. Görüyorsunuz ki. Bununla başlıyorsunuz. Siz şununla başlıyorsunuz. Sonra en son en güçlü bu. Şimdi bana göre en güçlü bu. Sonra motor geliyor. Sonra değişiyor. Yani bu ölmeniz lazım bu arada değiştirmek için. Bak çok yavaş değil mi arkadaşlar? Şaka şaka. En hızlısı bu. Bende en hızlısı bu. O ise uçmak için. Ben bir sürü bölüm geçmişim. Burası kalmış. Burasına geçelim. Evet, şimdi buraya geçeceğiz. Evet. Bir dakika olmuş bile oldu. Sesimde bir değişiklik var mı onu bilmiyorum. Bugün günüm çok kötü. Sen yine bar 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 bağıra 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 konuşuyorlar. Sonra hoca geldi. Şey hocası, rehberlik hocası diye hem hoca hem rehberlik hocası. Öyle diyeyim. Rehberlik hocası değil. Müdür yardımcısı. Yani dur dur. Benim kafam karıştı. Benim kafa uçuyor bazen. Öyle bir uçuyor ki siz anlıyor musunuz? Bazen M'yi E diyorum. <laughs> Öyle işte, öyle dediğim de oluyor. Bazen öyle oluyor. Neyse. Şuradan geç diyor. Ben buradan geçerim ki oğlum. Ama şöyle. Arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Ben buradan uçarım. Tamam, şimdi uçarak geçmeye çalışacağız burayı. Hemen bakayım uçarak. Uçarak. Geçerim ben buraya uçarak. Of. Bakın nasıl geçtim. Ah be. Oyunda değilse benim sıkıntım değil. Herhalde video kaydından dolayıdır ya da VPN dolayıdır. Abu. Oğlum YouTube çökmüş, haberim yok. VPN'im var ya. VPN'e bili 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 Saçma reklamlar çıkıyor arkadaşlar. Benim bilmediğim dilde reklamlar çıkıyor. Nasıl biliyor musunuz? Çok değişik reklamlar var. Hiç anlayamazsınız. Tuvalette bir kadın var. Öyle yani. <laughs> Şaka şaka. Virüs değil. %100 virüs değil. Virüs yok. Virüs sıfır. Virüs yok yani. Ben ne diyorum? Ne oldu? Virüs mü kaptırıyorum YouTube çöktüğünde? Hala. YouTube çıkmadı. YouTube'da her şeydir. Herhalde izlenen videolardan dolayıdır. İzlenen videolar yabancı videolardan onda. Mr. Beast değil, başka videolar. Bir konu izlenen videolar ama saçma değil onlar. Şeydi, izlenen videolar falandır derim. Çok saçma videolar izlerim. Ali Cafar. <laughs> Çıksana. Çık la. Heh. 12 saattir bekliyoruz. Şuraya bir çık. Burayı bir... Aa, o ne lan? Tamam, ben bisikletimi şöyle yapayım. Şu edip. Hadi bakayım. Olursam bisikletim değişecek zaten. Çok böyle. Ne oldu lan? De saçma bir şey oldu. Boş verin. Hop. Ah, öldüm. Aldığımı da bilmiyorum. Yukarıda gözüküyor. Ha, bak almamışım. Yine öldüm. <laughs> Ama oradan aldım. Aman almamışım. Almış almamışım. Şimdilik ben oturuyorum. Şimdilik ben. Ağır çekim oluyor bazen. Yo, oyun yavaşlıyor. Benim rekorum arkadaşlar. Rekoru kırmışlığım var. 3. sıraya girdim. Bu çok hızlı olduğu için böyle arkadaşlar. Hızlı olunca <laughs> şöyle oluyor. Bakın bakın nasıl hızlandı bak. Görüyor musun bak. Bunun hızını sonunda ölçeriz. Çünkü çok hızlı bu. Bu acayip hızlı. Ben de şanslı olduğum bir gün hiç ödevim yoktu. Bir Roblox gireyim dedim. Çok şanslı bir gündü ama. Öyle bir şanslıyım ki Roblox'a girdim. Böyle girdim. Oo, çok şanslıyım. Şöyle falan Roblox falan gelir inşallah falan dedim. Roblox gelmedi ama bu bisikletten çıkınca havaya uçtum. Öyle bir havaya uçtum ki anlayamazsınız. Yani ilk önce benim motorum vardı. Motoru kullanıyorum. O da bizim araç. Ondan sonra o gelir yani. Daha kötülerini görmüştüm zaten.
Daha kötüsü vardır diye düşünüyorum. Yani ben 50. günü bekliyorum biliyor musunuz? Şu geliyormuş. O ne lan? 20 yıl geçse bile onu kazanamam. Şimdi 50 gün inşallah dayanabilirim. Silmem diyorum yani, anladınız mı? Oyun geri basmaz. Geri basmaz demem de. Şöyle bir şey. Geri basma. Şaka şaka. Neyse boş. O acayip dondu. Değme değme lütfen değme. Çok iyi geç. Doğru. Bu arada arkadaşlar yorumlara kaç yaşında olduğunuzu bir de kaç yaşında olduğunuzu yazabilir misiniz? Aranızdan birisini seçip buluşacağım da. Bir arkadaşlık için. İki video için. Ben sana sorular soracağım. Doldurmanız lazım. Yani şey olarak. Cümleler. Sınırımız arkadaşlar 10 yaş. 10 yaştan 10 yaş olmanız lazım ya da 11, 12. 15 geçmeyecek bir yaş. Lütfen biriniz varsa gelsin, beraber video çekelim onunla. Discord varsa Discord'dan görüşebiliriz belki. Arkadaşlar Discord ne güzel duruyor değil mi? <laughs> Discord. Discord. Discord her yerde duruyor. Oha. Yuh. Hep bunlara gitmeyeceğiz. Anladık. Ya niye gidiyorum? Bakın şimdi hızına bak. Hızına bak. Hızı. Of. Tamam, bu sefer şöyle bir şey yapacağım. Of, yine geçemedim. Benim videomu kullan. Oo, gelmemiş hala. Şöyle. Mesela. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Yarın matematik olması son ders, o çok kötü işte. Benim ilk gün matematik olması, o da kötü. Neden ilk gün ve son gün matematik var? İlk ve son. Yine ilk ve son. Çok değişik ya. Çok şeyden sonra çok şey oluyor. Neydi? Oha, böyle kolay bir labirent mi varmış? Şöylemesine şöyle yapayım.
Evet. Tamam. Tamam, konuşalım, özür dilerim. Şimdi ama arkadaşlar, konuşacağım kişinin Discord olması lazım ve VPN olması lazım. Yoksa görüşemeyiz. Orada şey mi varmış ya? Neyse. Uçarak kullanabilirdim de. Şimdi hile olmasın. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Tamam, bismillah. Tamam, bismillah çok işe yaramadı mı? Bismillah, haydi bismillah. Bismillah, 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 bismillah. <laughs> Tamam tamam, bu sefer şey bunu kullanayım. Hadi. Şöyle bir kendim öldüreyim. Bir şöyle çok kolay geçtim. 3, 2 ve 1. Burayı da kolayca geçtim. Şu neymiş lan? Acaba bu ne? Aa. 31'e geldim lan, 31'e. 3, 2 ve 1. Bu kadar. Bu arkadaşlar hızlı değil ama çok iyi uçar. Bu sefer uç bak da var mı diyor. Bim bim bim. Bak bak bak. Şöyle. Buraya ben geçemeyeceğim. Yok baba. Şöyle. Şöylesine. Aa, burası. Arkadaşlar, yani kişi uçmamı sağlayan şey. Yani sürekli uçamıyorum. Şu dolduğunda uçabiliyorum. Şu an mesela doldu, uçabildim. Şu an yine uçtum. Bu sefer ama şey oldu. Tamam, hediyeleri açayım. Skip yanlış anlamayın. Yani o gitmesi sağlayan bir şey. Oyunda ne kadar koyarsak şunu veriyor. Şu çok iyidir diyebilirim. Bu geçmesi sağlıyor. Yani bir yer atlayamanızı. Çok iyi geçtim.
Hoppala. Hop. Püf, olmadı. İyi. Özürlü gibi durduğum için. Yok, yanlış anladınız. Ben kafam yukarıya doğru baktığım için öyle kaldı. Hoppa. Sırf şey yüzünden. Çok boynum eğri kalmasın diye. Öyle bakıyoruz. Evet. Bu arada bu Squid Game'i de var. Nedense Squid Game'i de var. Squid Game'i oynayalım istiyorsanız. Evet, şöyle besine. Hoppa. Olmadı. Olmadı. Çok bağırmıyor annem. Sonra bir şey oluyor. Sonra of, ne diyeceğim, mikrofon bozuluyor. Tamam, şunu ben alayım. Şöyle mi şunu alayım. Bismillah. Evet. Ablamın sesi geliyor. Yardım için. Tamam, bunu boş verin. Bunu boş verin. Bunu boş verin. Bunu boş verin. Evet, haydi. <clears throat> Sıkı takipçilerime. 50'ye gelmişim la. Ne güzel. Şimdi bu bitirmek için ben 2 milyon saat uğraşmam. Ciddiyim, uğraş. Oğlum ben neredeyim? <laughs> Korktum, ben neredeyim? Evet, şunu alayım. Aeroplani. Hop hop. Bibili bibili bibili. Tamam, bu sefer hızlanacağız. Hadi bismillah. Bak bak bak, nasıl hızlıyız bak. Of, oraya geçemedim. Şuradan şunu bir alayım. Yok, alamıyoruz hala. Hop. Burası niye zor? Burası acayip zor. Acayip. Tam bunun doğmasını bekledim. Doğmasını. Ha, çok doğmuş. Doğmuş. Doğmuş gibiyiz. Neden oyun bu kadar yavaşlıyor? Ya da yeni güncelleme, nereden bileyim. Şimdi şöyle şöyle. Sonunda geçtim. Oh, aldım mı? Çok iyi aldım. Evet. Hayır. Tamam. Neden oyun yavaşlıyor anlamadım. Gitti ya. Şöyle. Bak nasıl gidiyor. Habersiz gidecek.
Aa, nasıl oldu? Değmedim ama şey oldu. Tamam, 15 oldu, hala gidiyor. 15. Tozun yurtacı. Oğlum aynı kişiyi görün. Şunu alayım yine. Wins, aynen. Şöyle. Geçme hakkım yok ya. O çok sıkıcı oluyor işte. İki tane gelmiş olması lazım. Aynen. Çok iyi. Çok iyi. O ne ya? O ne ya? O ne ya? Tekrar tekrar tekrar. Bu yer gelmişti zaten. Of. Tamam, yükseğe zıplayabileceğiz. Ama bunu çok kullanmayacağım. Neden? Çünkü zaten çok yükseğe zıplayabiliyorum. Hayır, hayır, hayır. Uslu bir çocukum. Çok donuyorsunuz. Benim suçum değil. Yine diyeyim. Onlar oyunun yapan kişinin suçu. Aldım. Çok iyi aldım. Görmeseydim var ya. Bak. O ne lan, çok hızlı. Şimdi buradan nereye fırlatacağız? Orada yer var. Ben oradan oraya gidemez miydim? Bismillah. Gidiyor. Bismillah. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi devam. Devam. Çok iyi. Evet, devam. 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 Çok hızlanmaya başladım. Görüyorsunuz, böyle hızlanabiliyoruz. 3, 2 ve 1. 2'ye gittim. Var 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 var. Onlar arkadan avlar avlar avlar. Çok küfürlü bir şarkı, ben söylemeyi sevmiyorum. Şunu mu açacağım? Vay canına. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hop. Bende var. Ama çok hızlandım ama. Evet. Ay, çok iyi oldu. Bak bak bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Nasıl oldu lan? Anlamadım. Boş ver. Aa, belki de almışımdır. Benim kafa uçuk biliyorsunuz.
Hızlı. 1 1 2 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Tamam, dolmasını bekliyorum. Siz böyle yapıp şöyle baga sokabiliyorsunuz. Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl? Tamam, 20 dakika olacak. Şu an geçtim nasılsa. Video keser kesmez geçtim. Burada bak çakallar hızlanmış. Çünkü hızı düştü her. Onun ne? Ne? Sorun var diyor. Ne sorunu? Ünlem var. Ünlem gelsene. Çok iyi. Çok iyi. Bu arada ne kadar hızlanırsa o kadar da hızı artıyor. Yani uçması hızlanıyor. Yani her zaman yeni uçamıyoruz. Keşke uçabilen bisiklet yapabilseler. Uçabilen uçak var ama. <laughs> Niye uçabilen uçak bisiklet yok? Mesela. Bakın. Benim nesin? Bu ne lan? Ha, reset diyor. 10 seçiyor. 10 saniye. Şunu kullanmam 10 saniye gerek yok canım. Uy, çok iyi. Neden kullanmadın diyor herhalde. Benim İngilizcem. Ona ne diyor bilmiyorum. O ne? Uy, çok iyiydi. Oh my God. Çok iyi. Evet, geldik. Oha lan, çok iyi geçtim. Geçebilirsem tabii. Oyun donduğu için. Oo, ne oldu lan? Ne oldu? Tam şey demiyorum. Yani cim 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 cim. Cim cim aldım almışım. Çok daha. Cim cim. Cim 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 cim. Cim. Tamam, devam ki. Hoppala bak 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 bak. Bir kere bundan bir tane vardı. Bir tane adamla. Hile yapıyor sanıyordum uçarak. Vay be. Eski günler. O zamanlar var mıydı? Vardı. O zaman bu vardı.
Aldım. Şu benim işime çok yarayacak. Şu an çok iyi gidiyoruz. 20 dakika olmuş. 21 dakika. Önünden geçtim. Lan. Şuraya geçebilir miyiz? Çok iyi. 3, 2, 1. Ah, nasıl oldu? Ama bu video çok uzayacak gibi geliyor. Kendi resmimi de yapmam lazım. Evet, oradan. Yine mi? Ah, çok iyi. Oradan benim mi suçum vardı yoksa onun mu suçu vardı? Hale gelmiş lan o. Aa, çok iyi işe yaradı şu an. Aa, benim suçum. Tamam. Çok iyi zıplattı çünkü. Evet. Hoppala. Hoppala, gördüğünüz gibi geçtik. Hop hop hop. Hoppala. Bismillah. Hop. Bayağı gittik. Şimdi maksimum hıza geleceğiz. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ah! Nasıl oldu? Sonra gördük. Videonun sonunda az kaldı. Ne? Tabii ki de rekor kırmıyoruz. 20 oluşuna. Daha yüksek istiyorum. Olmuştu bir kere. 10. Tabii bunu video için çekiyoruz. Bir görün dedim. Yani görün dedim yani. Bir görün yani. Görmezsiniz olmaz yani. Bir bakın bakın o kişinin çabuk yapıyoruz. Şöyle bir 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 oluyor. Sonrasında oynuyor. Ezan okuyor arkadaşlar. Herkes iftara kabul olsun, ben hoş değilim. Ya neyse, ben kalkmadım. <laughs> Daha çok. Hoppa. Gördüğünüz gibi bak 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 bak. Bak bak. Hop. Gördüğünüz gibi bitirdim. Şu an iyi bitirmişim. İyi, çok iyi, çok iyi. Bu arada şu an şu sarıya geçmek için, yani şu kırmızıya geçeceğiz. Ama bir like atıp abone olun, değil mi? Olmazsınız olmaz. Videonun sonuna geldik. Cumbalamam. Görüşürüz.